Herkese Ankara'dan selamlar. Tarifimiz için bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuzu yoğurma kabına alıp karıştıralım. Yarım demet ince kıyılmış dereotunu ilave edip karıştıralım. Yaklaşık iki buçuk üç su bardağı unu azar azar ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor.